Arkadaşlar merhaba, şimdi ben en zengin telefon arama yerine geldim.
Aa. <laughs> Telefoncuya geldi.
Alo merhaba, nasılsın, iyi misin? Keyifler?
Aa. Telefon nerede kaldı? Burada telefon yokmuş ama.
Alo, nasılsın? Kardeş, iyi misin? Abi ne yapıyor? Parkta seni aradım, nasılsın? İyiyim, hadi bay bay. Ben şu anda kanalıma gördünüz mü? Arkadaşlar, hadi bay bay arkadaşlar.
<laughs> Burası küleymiş arkadaşlar.
Bu yumuşak. Çiçek. Bak bana bir bak.
Burak adamcığım nereye geldiniz siz?
Ben şu anda ayılar dünyasındayım.
Ayılar dünyası, orada da bir tane varmış ayı. İki tane ayı varmış.
Aa, bana geliyor ya. Niye bana geliyor? Niye bana geliyor bu anneciğim? Hanımefendi bana geliyor bu.
Aa, ikisi de aynı boyuttaymış ama biri biraz açık renkli, biri biraz koyu renkliymiş yani.
Bana niye geldi? Aa, beni sarılıyorlar.
Aa,
Yemesinler. Ay, bu da geliyor.
İkisini de kaldırabildi Burak Adam. Bakar mısınız? İki tane ayı kaldırıyor. Aa, ayıdan daha güçlüymüş. Burak Adam ayılardan daha güçlüymüş. Bakar mısınız arkadaşlar?
Arkadaşlar şimdi bakın ne yapacağım.
Hayır, o ağlayacak. Bak nasıl oturuyor.
Arkadaşlar bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Durun, kamerayı yiyecek bu ayı. Kamerayı yesin mi?
Yiyecek mi?
Evet.
Aa.
Arkadaşlar şimdi geliyorsunuz.
Arkadaşlar ayı konuşuyor. Bakar mısınız? Ayı konuştu. Bay bay. Aa, kamera yemek istiyor bu. Çok açıkmış bu ayı. Bay bay ayıcık. Bay bay.
Hadi yeme bay. Bari yeme. Hadi bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Işıltılı. Yani bebeklerinki.
Bebişlerinki ışıltılı ışıltılıymış. Evet. Arkadaşlar bakar mısınız? Bu ne ya? Araba üstünde bir şey varmış. Aa, bir gözünü de açmıyor. Bakar mısınız? Aa, yanında at bile varmış. Yani atla mı geziyor bu? İnanmıyorum. Fil de varmış. Yani her şey varmış burada. Yok yokmuş yani. Her şey var gibi. Evet.
Chiqasizmi?